Biraz küçük değil mi?
Ama çok da şirin. Bu görüntü yeter.
2000 liraya oturuyorum. Okul da hemen arkamızda. Sen ne yaptın? Ayrıldık deyip geçmişsin son mektubunda. 3 yıllık beraberlik bir ayrıldık lafıyla açıklanabilir mi? Ben Zerrin'i severim.
Ben de. Bilmiyorum ki. Bizim ilişkilerimizin sağlıksız bir yanı var. Hiçbir sorumluluk yüklemedi bana. Onun için bir şeyler yapabilmeyi isterdim. Açıklaması zor. Bitti işte.
Hiç acı vermedi mi sana?
Vermez olur mu? Ama Zerrin'e vermediğini görünce çok az şey paylaşıyormuşuz, onu anladım. Ayrılık acısını bile paylaşamadık anlayacağın.
Kıza haksızlık etmiyor musun biraz? Edebiyatçı ağzıyla lafı yuvarlama. Seninkisi bizim erkeklerimizin geleneksel bencilliği olmasın sakın.
Galiba yutturamadık öğretmenim. Neyse. Aslında köksüz bir ahlakın savunuculuğunu yapıyor ama bu ahlakı kendi hayatımıza uygulayamıyoruz. Anlaştık mı?
Yavaş yavaş anlaşacağız elbet.
Oturup çalışmalı. En doğrusu bu.
Onu diyordum. Başkanı kenara çektim. Bana bak dedim. Yolcu olsa da olmasa da belediye otobüsleri günde 4-5 defa istasyona sefer yapacak.
Kabul ettiler mi?
İsterse etmesin. Ben söyleyeceğim de. Bilir başına neler geleceğini. Bir de gidip bizim hareket amiriyle konuşayım diyorum. Tren seferlerini haftada 7'ye çıkarsınlar.
Pek kimsenin gelip gittiği yok ki.
Olsun. Madem ki beni buraya tayin ettiler, dediğimi yapacaklar. Şu darbukamı getirsene.
Dışarıda ayıp olmaz mı?
Herif yanlış yanlış çalıyor, duymuyor musun? Bak, gene usulü bozdu. Otur da dinle.
Mutfakta biraz işim var. Bir şey istersen seslenirsin.
Kulağın burada olsun, farkı göreceksin. Nasıl falso yaptı, duydun mu? Ha?
Yürüyüşe bak, sudan çıkmış gövel ördeğe benziyor.
Avlayan avlamış, bize ne? <laughs>
Kafamda bir roman taslağı oluşuyor uzun zamandır. Becerebilecek miyim bilmiyorum.
Anlatsana.
<laughs> Nasıl anlatayım şimdi?
Öğretmenim, öğretmenim diye dalga geçip duruyorsun benimle.
Estağfurullah öğretmenim.
Ukala bir öğretmensen kalk tahtaya. Numara da vereceğim ona göre. Biraz daha oyalanırsan sıfırı basarım ha.
Aman.
Anlat bakalım.
<coughs> Bir varmış bir yokmuş. Yürekleri sevgiyle dolu insanlar yaşarmış bir zamanlar. Birbirlerini merak eden, anlamaya çalışan, birbirlerine sevgiyle yaklaşan insanlar. Sonra gel zaman git zaman bu güzel ilişkiler kaybolmuş. İnsanların çoğunluğu sevmeyi unutmuşlar. Unutmakla da kalmamışlar. İyi, güzel, olumlu ne kalmışsa toplumda bozmaya, kirletmeye, yok etmeye başlamışlar. Masal bu ya. Sonunda iki kişi kalmış gerçek sevgiyi savunan. Bir kadınla bir erkek.
Sonra ne oluyor?
Yanlış değerlendirilen, anlaşılamayan, güzel, olumlu bir ilişkiyi anlatmak istiyorum.
Anlaşıldı. Benim romanımı yazacaksın herhalde.
Sen de unutamadın değil mi?
Unuttum. İnan unuttum.
Güzel dedikleri kadar var.
Ayol böyle toprak her gün bel tırmık ister. Yoksa kuşlar kapar tohumunu.
O da gagalayacak kuşunu buluverdi. <laughs> Eczanede buluşacağız. Esin Hanım beni eve kadar bırakır.
Sağına soluna bakma.
Eczaneye kadar götür istiyorsan.
Geç kalma.
Bayalım abla, bayalım, bayalım, bayalım abla, bayalım.
Çekil şuradan kerata!
Hoş geldiniz efendim, sefalar getirdiniz.
Esin Hanım'la buluşacaktık.
Biliyorum, kayınvalide rahatsızlanmış biraz. Gece telefon ettiler, sabah erkenden vilayete gitti. Ben haber verecektim size ama... İşte, bu vesileyle hiç değilse yüzünüzü görmüş olduk.
Bir uyku ilacı rica edecektim.
Vereyim. Bir çözüm değil tabii bu ilaçlar, biliyorsunuz. Sizinkiler ava mı çıkıyorlarmış bugün?
Evet. Ben de Esin Hanım'a güvenmiştim.
Bir yardımım dokunabilir mi?
Teşekkür ederim.